Selamlar gençler. Bugün günlerden on sekiz Eylül, e, Perşembe. Bugün on buçuk saatlik bir çalışma yapabildim. Neler yaptığımı şöyle kısaca sizlere bahsedeceğim. Paragraftan arkadaşlar konuyla birlikte ana düşünce kısmını bitirdim. Şöyle göstereyim. Neresiydi orası? Konuyla ana düşünce. Apotomiden çözüyorum zaten. Evet. Şu pembe yerleri çözmüşüm. Adım güçlendirme testlerinden üç tane test çözdüm şu şekilde. Yani yirmi dört soru arkadaşlar. Paragrafta çok üste çıkmıyorum zaten. Yani paragrafı çok çözmek bana mantıksız geliyor. O yüzden yirmi otuz arası değişiyor paragrafta çözdüğüm soru sayısı. Şimdi diğerine geçelim. Bugün arkadaşlar kimya dersinden de, yani fen derslerinden kimya dersine çalışayım dedim. Şu şekilde bakalım. Kimyadan da bugün sıvılarla birlikte gazları bitirmiştim. Maddenin halleriyle ilgili. Şöyle hemen, e, göstereyim neresiydi arkadaşlar. Kimyasal türler, maddenin halleri. Heh. Şöyle sıvılardan arkadaşlar başladım. Testini çözdüm. Şöyle göstereyim. Zaten üç dört beşin soruları güzel. Yani kimya soruları özellikle hoşuma gidiyor. Şöyle sıvılar, gazlar. Şurası arkadaşlar gazlar kısmı. Gazlarla alakalı da notları şöyle kitabın üstüne alıyorum. Şeyin, e, Görkem Hoca'dan dinleyip notları üstüne alıyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor bence. E, şu şekilde hal değişimi, hal değişim grafikleriyle birlikte bitirdim. Yani bu şekilde T Y T kimyadan da ilerleme sağladık. Ondan sonra da, e, A Y T matematik çalışması yaptım. Şöyle hemen tabletten gösterelim. A Y T matematikten. A Y T matematikten de arkadaşlar polinomlarla alakalı şu şekilde göstereyim. Polinomlar birinci videosunu ve polinomlar ikinci videosunu Mert Hoca'nın izledim. Notları arkadaşlar aldım bu şekilde. Ondan sonra da arkadaşlar şöyle matematiğin ilacı soru bankasından bir tane test çözdüm. E, konuyu fazla, e, ilerletmediğim için bir test çözdüm. Diğerleri farklı kazanımlar içerdiği için onları çözmedim. Bu şekilde bir testi çözüp A Y T matematiği de bu şekilde bitirmiş olduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar bu arada. A Y T matematikten Mert Hoca'dan iki tane videoyu izledik. Şu şekilde şununla birlikte şunu. Sonra T Y T kimyadan da Görkem Hoca'nın videosunu izledik yine. Gazlar videosunu. Tam baştan başlatıyor da gazlar videosunu izledik sonuna kadar. Bunlar zaten şeydi, işçi problemleriyle alakalı şeyler. Bu şekilde arkadaşlar. Geometriden de neresiymiş? Özel üçgenler kısmı ile alakalı arkadaşlar. Şu şekilde kağıt katlama şeyleri vardı, metinleri vardı. Bunları okudum. Şu şekilde okudum. Nasıl, e, yani sözel mantığa nasıl çevirebiliriz geometri sorularını, onların, e, şeyleri vardı. Bunları okuduk. Sonra arkadaşlar iki tane de test çözdüm şöyle. Güzel sorular vardı. T Y T tarzında diye bir test vardı. Onu çözdüm üç dört beşin. Bu şekilde iki tane test çözerek günü bitirdik arkadaşlar. on buçuk saatlik bir çalışma oldu. Yani matematik ve geometri ağırlıklı olduğu için, bir de konu anlatımı çok dinlediğim için soru sayısı az oldu. Ama bence verimli bir gündü. Hepinize iyi çalışmalar.